Hello friends, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ejder, ejder meyvesini tadacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, bunun birazcık buzdolabında beklemesi gerekiyormuş. Biz beklettik. Arkadaşlar bir de insanlar yetmiş T L bir sürü bir sürü paraya, parayla kargodan satın alıyorlar. Biz pazarda on liraya on beş liraya bulduk. <laughs> Arkadaşlar.
Merhaba. Hayatı yaşıyorum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi e, ejder meyvesi, evet arkadaşlar ejder, ejder meyvesinin kivi gibi tadı varmış.
Aa, yiyecek miyiz şimdi? <laughs>
Kivi gibi tadı <laughs> Sümeyye tamam.
Biz arkadaşlar söyleyeceğiz nasıl bir tadı varsa.
Evet, kivi gibi bir tadı varmış ve bir kırmızı bir de e, şey e, beyaz renkte varmış içi olan. Arkadaşlar bakalım şimdi onlara da bakacağız. Çok heyecanlıyım. Evet Sümeyye bıçağı getirir misin şuradan?
Getireyim.
Evet.
Yalnız bir şey düşüyor.
Sümeyye.
Al.
Evet arkadaşlar bıçağımız burada. Sümeyye sen çeker misin? <laughs> Bari bir işe yara geldim buraya.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi keseceğiz. Şöyle. Şuradan şöyle.
Bu videonu yayınlayacak mısın?
Tabii ki de. Aa, kırmızı çıktı. Bakın.
Bu ne?
Sümeyye çok yaklaştı mı? Kırmızı renkli olanı var. Aşırı merak ettim şu anda yalnız ben.
Bakar mısınız? Kivi gibi de görünüm var ama pembe.
Şimdi evet pembe meyve diye arkadaşlar ejderha meyvesi olabilirmiş.
Şimdi tadalım.
Bir dakika şimdi bir çek. Evet şimdi şöyle <laughs> nasıl yendiğini de bilmiyorum. Evet.
Ben de istiyorum.
Tamam Sümeyye dur. Sana da ver. Aa, düştü. İnşallah mutfağa bir tane aldık.
Kaç tane aldınız? Bir tane mi?
Şimdi arkadaşlar tadıyorum. Yemin ederim kividen fark yok.
Al. Sus şimdi ben tadacağım.
Dur Sümüş. Ama el boyuyor arkadaşlar. <laughs> Sümeyye sana dokunayım mı böyle? Arkadaşlar kivinin azıcık daha e, tatlı hali. Beni de çekiyor kız.
Çekmedim. Elin gözüktü sadece.
Süper. Dondurma diyoruz Sümeyye. Evet arkadaşlar şimdi Sümeyye de tadacak.
Arkadaşlar bakın mosmor diyeceğim bazıları <laughs> beyaz.
Evet Sümeyye tat. Ah, kamerayı da çarpıyorsun kız. At ağzına.
Kividen asla farkı yok.
At ağzına. Hissiyatı da öyle. Ve ama ellerim.
Çekirdek efendim sözüm. Kividen farkı yok.
Evet at ağzına direkt Sümeyye.
Bir daha yorum arkadaşlar göster.
At ağzına, hiç öyle mıy mıy yapma Sümeyye. Üstüne dökülecek Sümeyye.
Ben de.
Annem seni gebertecek hadi. Heh.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet bu masa geçmezse annem beni <laughs> gebertir ama.
Arkadaşlar çok beğendim.
Evet arkadaşlar şimdi annemle babamı da tattıracağız. Ama öncelikle ben bu masayı sileyim.
Arkadaşlar tadı harika. Annemle babama söyledik. Annem tadı yok dedi. Babam, babam ne dedi?
Babam da beğenmedi.
Evet, babam da beğenmedi. Bir daha almayız dedi. <laughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi burası ıslak ya. Ben bir kolum kaydı, burada Feyza'nın üstüne geliyor.
Gerçekten ya ölü, ce- ölü ceset gibi yığıldı üzerime.
<laughs> Burada gülme krizi yaşıyorum.
Evet. Arkadaşlar bir de ben bir de arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Ee, yeter ama. Aa, gülmenin de bir sınırı var. E, ejderha meyvesini yedikten sonra arkadaşlar elimiz boyanıyor ya. Hala bir de birazcık pembelik var. Ee, yeter.
Bakın ben sana yapayım.
Sözümü kesmekten ke, bırak kesmeyi bırak artık Sümeyye. Tamam. Arkadaşlar aldım elimdeki boyayı. Langırt diye Sümeyye'nin burnuna sürdüm. Sümeyye'nin burnu çok güzel oldu. Böyle patlıcan burnu oldu. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar. Goodbye friends. Görüşürüz arkadaşlar.